Nerede bu? Allah Allah. Allah Allah. E buraya koymuştum. Sağın üstünde.
Ne oluyor Serkan?
Broş yok. Kayboldu galiba.
De, nasıl kayboldu ya?
Bilmiyorum. Çekmecenin içine koymuştum. Buradaydı, yok.
Ya burada olduğuna emin misin?
Evet Alize, oraya koyduğuma eminim. Ne yapacağız şimdi? Babaanneme ne diyeceğim? O bizim için çok değerliydi biliyorsun.
Tamam dur, bir panik yapmayalım. Önce bir arayalım bakalım, belki başka bir yere düşmüştür.
İnşallah. Sen şu yatağın altına üstüne bak. Belki ben gözümden kaçırmışımdır.
Tamam bakıyorum.
Ben de şuraya bakayım. Cebimde mi kaldı lan? Yok değil mi?
Yok.
Delireceğim ya. Yemin ediyorum delireceğim. Nerede bu? Nerede?
Ay Bahattin bunlar nereye gitmişler ya? Bakayım şuna. Nereden çıktı bu? Bayağı da değerli bir şeye benziyor ha?
Şunu unutma ki Tuğçe'ciğim, bir sihirbaza sorulmaması gereken bazı sorular vardır. Bir, objeyi nereden bulduğu, ikincisi onu nasıl kaybedeceği.
Sen de şunu unutma ki Bağcığım, sorulmaması gereken soruları sorma konusunda ben gayet ısrarcıyım. Çabuk söyle, sen bunu nereden buldun?
Üf, Serkan kankamın odasına ödünç aldım. Yani ödünç aldım, geri vereceğiz.
Peki Serkan kankanın onu oradan ödünç aldığından haberi var mı canım benim? Hı?
Yo. Bizim canım kankam, canım ciğerim, sen hariç her şeyim kankamla güvene dayanan derin bir ilişkimiz var. Yani biz öyle şeyleri birbirimize söylemiyoruz.
Bahattin ya şu anda onu arıyorlarsa o zaman ne yapmayı düşünüyorsun canım ha?
Hakikaten ha. Aman ararlarsa arasınlar Tuğçe'cim, bize ne ya? Benim özel güçlerimin ortaya çıkması için parıltılı bir şeye ihtiyacım vardı. Onu da Serkan kankamın odasında buldum. Numaramız bitince zaten gidip yerine geri koyacağız. Nedir yani?
Ha koyacaksın. E hadi bakalım, hadi bakalım göreceğiz.
Evet, hadi yürü. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Göreceğiz.
Of. Küçücük odanın içinde nereye gitti bu ya? Yer yarıldı, içine mi girdi sanki?
Aa, Serkan burada bir şey var.
Gerçekten mi?
Yani ay inşallah broştur ya.
Bakayım.
Günlerce böyle kalabilirim aslında.
E, kalmasak daha iyi olur sanki. Hani kına gecemiz gibi ufak bir ayrıntı var ya.
Evet evet. Ve umutlarımızın tükendiği an. Uf, yarın kına gecemiz var ve broş ortada yok. Ne yapacağım ben? Babaanneme ne diyeceğim?
Serkan artık acı gerçeği kabul mü etsek? Yani broş yok ve kaybolmuş.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.